Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kaç karabiber kaç deney yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimiz: bir şişe su, bulaşık deterjanı, bir tutam karabiber, çay kaşığı ve tabak. Öncelikle suyumuzu tabağımıza döküyoruz. Evet arkadaşlar, ardından bir çay kaşığı olacak şekilde karabiber alıp suyun üstüne döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi parmağımıza bir damla bulaşık deterjanı alıp suyun içine sokuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karabiberler kenara çekildiler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.